Toplumsal vicdanı yerel bir kararlar çıkmaması lazım. Bu teklif toplumsal vicdanı yararlayan bir tekliftir. Ben şunu sormak istiyorum, şimdi kapsam dışı kalanlarla kısmına böyle bir değindiniz, yani terör kapsam dışı. Ancak bugün e, Ergenekon davasının savcısı <laughs> Mehmet Murat Dalpuş bu infazdan yararlandı ve çıktı. Şeyde. ...terör yani FETÖ üyesi olmakla suçlanıyordu. nasıl yani kapsam dışı diyorduk ama şu an yararlanmış ve çıkmış... ...çünkü şimdi e, bu arada tekrar da tutuklandı, itirazlar olunca... ...biraz tartışılınca tekrar tutuklandı. Böyle bir durum yaşandı. Ee, yani çevirici şey, savcı, şey, savcı, eski savcı neden yararlanarak çıktı... böyle onu anlamıyorum, doğru söylüyorsunuz. Şimdi e, bu teklif geldiği zaman 48-20 özellikle... ...o kadar karışık bir durum ki yazılımda da çünkü kötü bir yazılım olmuş bir itiraz ediyor. Ya bu yazılımla... Yani bu e, ee, düzenlemeyle. Şimdi dörtte üç var. Üçte iki var. Bir bölü iki var. Üç türlü infaz indirimi sistemi var. Ha. ya bu yazılımla... ...Güneydakır'daki savcı, infaz savcısı. Delimedeki infaz savcısı. Çanakkale'deki infaz savcısı. Ayrımdaki infaz savcısı. Farklı yolunlar Farklı yolun Yorum yolun nedeniyle çıkmama durumunda olanlar. İşte sahi var ya. Evet. Yani çıkabilir. İstisnai maddeler nelerdi? Bir devlet arayına işten suçlar... Yani ilgili e, suçlar şu 713. E, TCK 220 e, 678. Ondan sonra 214... E, son şey de e, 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 eklendi biliyorsunuz. MİT, mit, mit eklendi. O da gece e, yarısı e, zor iş gazeteci için. Televizyonculuk. Halka, halka haber verme hürriyetini için çalışan e, zor. Zor. Bunun için o, o, hemen eklendi kişisel özel olarak. Bu maddeler kapsam dışı olarak uyuşturucu suçları, cinsel dokunulmazlığa ilişkin suçlar, e, adam öldürme, TCK 80, 82, 83. Evet, 83 ee, var bunun içinde. Bunlar kapsam dışı olanlar. Kapsam dışı olanlar. Demek ki o infaz savcısı, evet şeyi veren, evet, kararı veren infaz savcısı. Bu karışıklıkta, karışıklıkta gözü görmedi mi diyeyim artık. Gözü mü görmedi, beyni mi görmedi artık e, günahı boynuna. O zaman e, bu durumda e, hışan, kapsam dışı kananlar da umut böyle bir yanlışlıkla çıkamıyor. Ama eğer umutlarını da kestirmişler, öğrenmişler, yaşı yapı gibişler vs. Şimdi bakın arkadaşlar, eskiden e, özel mahkemeler vardı özel mahkemeler kurulmuştu. Orada ee, her türlü hukuk işte, e, kararları 12 Eylül'den sonra daha sonra Pritol döneminde de aynı şekilde AKP işbirliği döneminde de kurulan mahkemeler... kumpas mahkemelerinde. He. Şimdi ise suç ceza mahkeme, suç ceza hakimleri var. Suç ceza hakimleri. He. Bu suç ceza hakimleri o kadar geniş yetkileri var ki. İnfaz kanun tekibinin bir maddesinde cezaevlerinin içinden bir hükümlünün cezaevi dışına çıkarılmasını çıkarılmasını hakim yazıyordu o maddede. suç ceza hakim olarak değiştirdiler. Yani size de herhangi bir hakim ben arayayım ki bütün ka bu infaz teklifini siz infaz hakimine göre düzenlemişsiniz. Her şey infaz hakimi karar veriyor. Bu neden suç ceza hakimi karar veriyor? Yanıt alamadım. Yanıt alamadım. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'de şu anda suç ceza hakimleri iktidara sopas olarak kullanılıyor. Hukuk sopası. Çöp çöp, lan, çöp, çöp lan, talimat. Serbest bırak serbest bırak. böyle kullanılıyor. Teklifte bizim itirazlarımızdan biri söyledi... O da hakimlik yazarken o maddede hakimlik iyi şu ceza hakim olarak değiştirdiler. Neden infaz hakim olarak değiştirmiyorsunuz diye şey olur, cevap gelmez. <laughs> bu mantık bile bu mantık bile burada buradaki infaz teklifinde ayrımcılık olduğunu ortaya koyuyor. Efendim e, şey tam net cevap alamadım çünkü vatandaşlar daha çok onun merakıyla aslında Anayasa Mahkemesi sürecini e, siz şimdi e, 60 gün süreniz var bu 60 gün içerisinde başvuru yapmanız gerekiyor bir de bildiğiniz gibi salgın var zaten şu an vatandaşlar mahkum ve yakınlarının bu kadar tedirgin olmasının sebebi aslında bu salgın. Daha önce yıllardan yıllardır bu söz verilmişti. Herkes bir şekilde bekliyordu. Doğru. Ama şimdi herkes diken üstünde. Böyle Anayasa Mahkemesi konusunda herkes Ağil Cumhuriyeti Havuz Harçısı'na umut bağlamıştı. Vada şöyle acil. Grup başkan vekilimiz açıkladı. Şimdi arkadaşlar dediğiniz gibi komik 19 savcılığı var. Yani cezaevinde şu anda cezaevinde eşitlikçi ve adaletli adalet verir, infaz sistemi gelmediğine göre evet. olmadığına göre cezaevinde ölümler de başladığına göre cezaevinde ölümler de başladığına göre kapalı cezaevlerinde 3 kişi de koğuşlarda 10 kişilik koğuşta 20 kişi yatıyor. Tuvaletin önünde yatıyor vatandaş? Olmuna göre. Bazı cezaevlerinde infaz koruma memurları bile artık bu süreçte evlerine dahi gitmiyorlar. Evlerine dahi gitmiyorlar. Yani e, sıkıntılı durumlar var. O nedenle anayasanın 17. maddesindeki yaşam hakkını ilgilendiren durum bu. Önemli. Onun üzerinde 60 günde beklemeye de gerek yok. Evet. yani evet. Gömün agil bir şekilde ee, davanın ee, açılması ama umudumuz da anayasa mahkemesinde acil bir şekilde karar vermesi lazım. Evet anayasalar mahke... <laughs> dönemine kadar anayasa mahkemesinin süre ve... evet. mahkemesinin burada makul Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi iştahları var arkadaşlar. Makul şura var. Ne kadar makul süre bu durumda bence makul süre, Ümit durdurulması isteminde olduğu gibi hemen karar vermeler lazım. Tamam. Çünkü cezaevinde yatan ölümlerin ya da olacak e, herhangi bir vakaların bunun nedeni anayasa tane Anayasa mahkemesi var. Hoş. altında gibi bir süre ama tam o zaman yoktu. Abi siz bu sürece hızlandığına çok her an yolda yandırma akşam ağlanacaksanız bunu daha olacağız. Bakın arkadaşlar kapsam dışı mı olanlardan diyoruz. Şunu söyledik çocuklar için yok dedik ya. Yani çocuklar için çok basit. Ölerim çok basitti. Orjinalık mevattan suçlarda suçüstü o, o hali dışında e, bulaşmamış silah yoksa çocuk bulup arizi bir ...servis serbest bırakacaksınız. 90 evet. değil mi? Cesan ile bir de hastalar var hastalan arkadaşlar. Beyler ile ayrım yap 557 tane hasta var. Doktor Opel öyle yani yaşam şartları çok kötü. Yani bu insanlar da bu insanlar da e, yani nasıl çıkabilir? 597'si ağır 1534 hasta çocuk hükümlü var çok basit. 104. Taksim 16. madde. Anayasanın 104. taksim maddesinin 16. kız. Cumhurbaşkanı af yetkisi <laughs> var kardeşim ya. Ve af var. Bunları af Ne olur buradan, buradan 2000 kişi çıkar. Evlerine gider bu vatandaşlar. Bunlar, bunlar komit hastası, da, 19 hastası değil bunlar. Bunlar başka yaşam hastalıkları olan insanlar. 597 ağır, 1534 hasta. Sayın Cumhurbaşkanı, geçen 2 iki gün, üç gün önce meclis konuşmanı söyledim. <laughs> Size çağrı yapıyorum dedi. Affedin. Bunlar infaz indirimden yaralanamıyor. Affedin. Biz siz var siz, diye bakmayın onu. Affedin. Zaten halı hasta. Çoğu. 500 yüzde ozan Daha yerine gelmedi. Yerine gelmedi. Ama Cumhurbaşkanı bu ee, af teklifinden memnun olduğunu açıkladı. Nasıl memnun? Anlamak mümkün değil. Yani bir, bir yıl önce çıkanların tek tek suçlarını saydım. Bir de arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Şimdi komit var. Çok aç. Bak kısmı yasakları var. Var mı? İşsizlik, ekonomi krizden sonra kriz nedeniyle Aralık ayında... Ha, safhayım oldu mu? Şu anda büyük bir e, zorunlu kapatılan işyerleri yerleri var. Berberler, kuaförler, işletmeler, kahveler... ...sözecema, şifortosuz çalışanlar... ...çoğu yer kapandı. Ha. ...çıkanlar nerede iş yapacak? Nasıl ekmeğini kazanacak? Eşyalı olanlar işçi kaldı. Islak. Afın nedeni nedir? Islak'tır. Toplumu kazandırmadır. Şovlu gene soruyorum. AK Parti'nin... ...iktidar meclislerinden... ...şu teklifin içinde ıslak neydi? Bir tek şey söyleyeyim dedim arkadaşlar. Bir şey yok ya. Islak'la ilgili bir şey yok arkadaşlar ya. Burada almışlar... ...cezaevler doğu cezaevinden kimler çıkacak? Şunlar çıkacak. Kendi yandaşlarını çıkarmıştık. Fın bu e, atın şu an çıkmasının sebebi saldın mı? Verilen bir söz mü var? Çünkü MHP bunu dinleme getirmişti. Yoksa ceza ölemeci doluluk meselesi mi? Hangi sebeplerden Bak. dolayı? Bakın bu asıl amaçlar bu. Niye girmeler arıyla Böyle var. Veriler, veriler Göğler, MHP teklifini 27 Eylül 2018'de verdi. Evet. Ve teklifin bir özelliği vardı. Teklifi şu vardı. 19 Mayıs 2018'den önce işlenen suçlar için Mert bep, Evet. Ondan sonra vatandaş, vatandaş nasıl af geliyor diye bir şey arkadaşlar. Suç işlemi oranı arttı. İkisine geçti adam. Evet. Evet.